Selamun aleyküm arkadaşlar. Şöyle akşamleyin koyunlarımızı şöyle bir saldık. Yani bayağı da uzun. Biz de tütün diktik. Koyunlar başıboş bırakmak zorunda kaldım. Şöyle. Tütüncüler de şu diğer tarlaya atlıyor. Orayı diktik arkadaşlar. Orası bitti. Koyunlar da şu kulakta yayılıyor. Yoncamızı çevirdik. Şimdi dağdan bir şey buldum ama ne buldum tabi. Çobanın yani yoldaşı bir şey buldum. Bunu buldum arkadaşlar. Daha yepyeni, sadece şu paslara takılmayın arkadaşlar. Onları zımparayla sildim mi gider. Daha arkadaşlar şuranın kalınlığı duruyor be ya. Yepyeni daha bir nacak yani. Çok da yekte bir nacak arkadaşlar. Eve gidince eve gidince dedim yiyelim ya, bir saat kaldım bir gün. Bunu güzel bir sap takacağım ona uzun. Yekte sapı da yekli olacak. Kuru bir şeyin sapı olacak. Yazın koyun gütmeye süper bir şey bak arkadaşlar. Ucu daha sivri yani. Ucu bile sivri. Şeyden buldum arkadaşlar. Denizin kıyından buldum bunu ben. Dinamayı kapatmaya gittim. Anam bir de baktım ne bakayım. Bir baktım şöyle bir şey buldum. Oo dedim Fahrettin dedim. Anam düştü arkadaşlar, nazar. Nazarı attı bak hemen. Yani böyle bir şey buldum arkadaşlar. Yonca da güzel yonca çıkmışım bilmiyorum ama. Şöyle bir yoncamız çıktı. Üç, üç şey böyle. Bilmiyoruz balya yaptıracağız ama. Koyunlar değil şurada yaylıyor arkadaşlar. Şurada yaylıyor. Bu çomağı da çok seviyordum. Bunu bana ebemin kardeşi getirmişti. Çobanlığı merak ediyor diye. Bunu bana o getirmişti. Çok sevmiştim ben bunu, kullanıyordum. Arkadaşlar ya çileli havalarda falan bunu getiririm. Olsun ama çok da güzel bir nacak ya. Tam istediğim böyle yek deli falan. Ya hem yekte ya. Arkadaşlar bak çomak güzel tamam. Dağda yürürken bir güzel çomağa daha denk geliyorum. Keseceğim, bıçağı sürtmek istemiyorum boşa. Kör olacak. Nacak yok yanımda ama artık yekte olduktan sonra var. Hemen keseriz, bir çomak daha hazır. Neyse arkadaşlar biz şuraya bir oturalım.
Bizimkiler ta nereye gitti arkadaşlar bak. Ben bu yandan başlayacağız sandım ama. Bizim dur arkadaşlar iki dakika. Bak. Ta odaklansana bir kamera. Ta oraya gittiler arkadaşlar. Güneş şuradan batıyor yavaş yavaş. Arkadaşlar şimdi mutluluğumu anlatamam size yani şunacağı buldum ya. Öyle bir sevincim var ki içimde. Kırılmayacak bir sevincim var ama. Ama var ki ama. Bak şurada ne var arkadaşlar. Bak size onu da göstereyim. Çıkar birazdan. Arkadaşlar orada. Orada kedi var arkadaşlar. Arkadaşlar kaçıyor. Arkadaşlar tam şuradan kaçtı bak. Tam şurada şöyle kaçsam mı? Neyse ya. Kalsın. Bir şey olmaz yani. Şöyle bir uzun bir sapa takacağım arkadaşlar bunu şöyle. Bu kadar uzun olacak en azından sapama. Bu tabi çomağı olmaz. Çomağı sap olur mu çomakta? Çekmeyecektim arkadaşlar. Video çekmeyecektim ama. Dedim. Şuna da bir göstereyim dedim. Şu güzel yüzlü naca. Hadi hadi yepyeni bir naca ya. Arkadaşlar ya kamera yakın çekiyor. Yakınlaştırmadan anlayamadım gitti ya. Allah Allah. Ben şeye göstereyim ne kadar yakından gösteriyor. Yakınlaştırmada da değil bak. Çok uzak tutmam gerekiyor bak bunu. Şurada da bir dut ağacımız var arkadaşlar. Öyle bitti. Biz de dışını telle çevirmiştik inekler yiyor diye. Ama ne oldu arkadaşlar? İnekler yıktı. Bizim inekler var ya, yılkı inek olduğu için bizim ineklere hiçbir şey dayanmaz yani. Bu dayanır mı sence? Bak ne güzel tutmuştuk kıyını böyle. Bizim ineklere bir şey dayanmıyor. Ha, boynuyla yıkıyor bizim inekler. İtiye böyle boynuyla kazığı söküyel olduğu yerden. Yani ben böyle inek görmedim ya. Neymiş böyle?
Şöyle yanında bak da buraya bir salıyormuşum arkadaşlar. Ne oluyormuş sizce, ne olur arkadaşlar buraya salınca? Arkadaş bak şunu alacaksın arkadaşlar bak. Şu var ya şu. Bak yani balya yapılacak. Balyanın içine gidiyor oradan koyunların karnına gidiyor. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Koyun ölüyor. Ölüyor arkadaşlar yani. Hepsinin sırasından geçtik biz yani. Öldürdüğü de oldu. Bunlar çöp arkadaşlar. Bunlar var ya ineği falan öldürür. Kocaman ineklerinizi böyle süründürerek öldürür yani. Zayıflata zayıflata öldürür. Ah be, ah güneş be. Ne de batıyor arkadaşlar. Şu yımsa çok olmuş. Nasıl olmuş ben de bilmiyorum ama bu yımsa çok olmuş. Ha. Kaliteli bir şey yani bu. Buna baksanız arkadaşlar ya. Baksanız. Arkadaşlar ne zaman YouTuber olacağız merak ediyorum ya. Hayla ki hayla üç görüntüleme. De ta ne zamandan ağrı o an görüntüleme. Niye bu kadar az oluyor? Bilgisi olan varsa bana desin ya. Hiç daha anca başladın bu işe ondan diye. Ya niye o kadar az görüntüleme oluyor? YouTube'u kullanan da çok ama. Anlamadım gitti ya. Ya ne çöp varmış bizim burada da. Ha Allah Allah. Yonca tarlası da öyle çöp tarlası hele. Hele ki göreyim bunları. Ha görmesem ne olacak arkadaşlar? Sizce ne olur? İnekler hep ölür. Ama ben ne yapacağım? Bak şuraya koyacağım. Bak ne yapacağım arkadaşlar? Şuraya koyacağım. Üstüne de basacağım. Bu kadar diyeceğim, bitti. Saat yedi buçuk arkadaşlar. Akşam yedi buçuk. Sabah da saate saat altı buçukta salıyorum. Bu sabah video çekemedim. Niye çekemedin derseniz arkadaşlar. Telefon yanımda değildi. Hem YouTube'a video yüklüyordu. Çok uzun sürüyor o yüzden. Bir de şu kapanmış. Ben akşamleyin çok çok yorgun düşüyorum akşama kadar. Şimdi bak diri dinç şey duruyor. Yine balya lan arkadaş ya sübhanallah ya sübhanallah. Buraya malları da salacağım arkadaşlar. <coughs> Allah'ım kesildi bak. Ha, şimdi çok dinç duruyorum ama Ne oluyor? Akşamlayın telefonda, YouTube'da video izliyorum arkadaşlar bak. Tam on sekiz tane kişiye aboneyim ben. Çobanın doğ, dağda, doğadaki sesi, Orhun Topkaya, ondan sonra kim var? Nurgül Akdoğan, Vadavayav, Buse ve hayvanları köpekçi. Ya hangi birini sayayım gibi çok var. Mert Yılmaz. O da aynı böyle Keş diye bir köpeği var ama köpek maymun, maymun gibi köpek arkadaşlar yani. Orhun'u en çok sevdiğim Orhun Topkaya arkadaşlar. Adam gibi adam ya böyle yani. Instagram'dan işletmeye çalıştım. Ona bile kanmayan adam yani, böyle dümdürüst adam ya. Geliyor koyunlar da ya. Uhu. Gelsinler de basınlar arkadaşlar. dokuz dakikalık bir video oldu ama daha kapatmıyorum tabi. Güneş gittikçe batıyor öyle. Arkadaşlar size şuralara bak. Bir yere koysam saatlerce onun böyle saatlerce değil de sadece beş dakikada batar. Böyle bıraksam size ne olur? Arkadaşlar bu arada kazığın üstündesiniz yani. Böyle bırakıyorum ya ama bırakmayacağım tabi. Ya telefonum düşerse arkadaşlar. Bir daha bana telefon alan olur mu sizce? Olmaz. Bir daha telefonda bulamok. Maallah'ta kalırız. O yüzden telefonumuzu kırmayalım yani. J yedi Prime bir buçuk milyar. O, telefonumu kırmak istemiyorum yani. O yüzden öyle o sağa sola bir yere bırakamam. Bak şimdi. Tütün dikiyor bak. Bu cebime koymayayım bak. Niye koymayayım arkadaşlar? Düşerse ne olacak? Ne olacak düşerse kırılacak makineyi inip binerken bak. Buraya koyuyorum. Nerede lan o ha? Bunu cebe koyuyorum. Oradan da cırcırını da örtüyorum. İçinde kuyuda gibi duruyor. Hiç ne kırılır ne şey yapın. Yani bu işleri bileceksiniz arkadaşlar. Bir de kırılsa aha arkadaşlar. Aha arkadaşlar nacağı ne yaptık? Bak işte böyle biriyim arkadaşlar. Bak şimdi buna daldım, hem nacak nacak gitti bak. Allah'tan gitmemişim o yanlara bir yere. Aklımdan geçiyordu videoyu kapatsam da o yanlara gezmeye gitsem diyelim. Ha arkadaşlar. Şimdi onu mu kaybettik biz de? Ya işte. Bulacağım ama onu. Şuraya düştü bana kalırsa da aldım ya. Buraya düşmüştü aldım.
Arkadaşlar ne olacak şimdi? Ya af ya. Üf. Nerede arkadaşlar? Bak gitti bitti bak. Ya vallahi billahi bulacağım ben onu. Ben anlamam. Ona bulacağım ben. Ya bu kadar yukarı geldim mi de geldim. Tabi geldim ben bu kadar yukarı. Ya ya arkadaşlar bir de adamın ya makine balya yaptıracak. Adamın makinesini ikiye böler. Nacak. Ayıp olur. Gittiğim yerlere yeniden bakayım arkadaşlar şöyle. Şuralara da bırakmışlar bak. Şurada bir tane yağmurluk kakası var. Kırılmış tabi, tambur kırıyor, kırıyor ya arkadaşlar. Elimizde tutarken kayboldu. Hiç de olsa almasam da orada dursa hiç değilse kaybolmaz. Ben de böyle biriyim işte, ne yapacaksınız yani? Var mı bir tane <laughs> diye bir şarkı var ya. Nenni de belalım, nenni de belalım, nenni. İstemem senden gayrı bir yar, nenni de, nenni de lala, nenni de lala. Arkadaşlar kaybettik görüyorum. Arkadaşlar acaba bir yere düşerken siz mi gördü, gördünüz mü kamerada? Kamerayı da mı tutmadım yoksa oraya? Gitti be Nacak. Kim vurduya gitti. Ya ulan arkadaş ben ya üf, üf. Ya gitti ya Nacak. Ya Fahrettin bu kadar sevinmeyeceğim. Ya bak şimdi nerelerde acaba? Üf, üf. Bu çok sevindim emme ya. Ne bileyim bana denk geldi. Şöyle böyle. Sevin. Bak koyuna da bayatlamaya gelmiyor. Şimdi bir aceleye düştüler koyuna bile. Ha arkadaşlar aha. Aha arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu da bu kadarlık bir video olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğeni, abone, paylaşım, yorum unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın.